Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İLETİŞİM'den herkese selam. Redmi telefonlarda ikinci alan nasıl kullanılır onu sizlerle paylaşacağım. Peki ikinci alan nedir? Ne işe yarıyor onu sizlerle paylaşacağım. İkinci alan bu telefonlarda e, bir telefonu iki telefonmuş gibi kullanabilirsiniz. Yani iki ekran tek cihazda kullanabileceksiniz. Evet, onu nasıl yapıyoruz hemen paylaşıyorum sizlerle. Ayara giriyoruz. Ayarlardan ikinci alan diyoruz. Yazıyoruz öyle. İkinci alan diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi ikinci alan çıktı. İkinci alana git diyoruz. İki alan tek cihaz. Gördüğünüz gibi. Biraz bekleyelim. Evet, iki alan tek cihaz olarak devam diyoruz. Şurada da gördüğünüz gibi iki tane ekran gösteriyor. Mesela sizin özel bir fotoğraflarınız var. Başkalarının görmemesi için telefonunuz masadayken farklı deseniniz olduğu için onu kimse görmeyebilir. Bilginiz olsun. Evet, şimdi diyorum. İlk alan şifresi belirleyelim. Desen kilidi diyorum. Saniyesi geçsin. Evet, şimdi biz bunu bir tanesini U yapıyorum. Tekrar çiziyoruz. Evet, şimdi ilk alan şifresini doğrulayın. Evet, şimdi ikinci alan gördüğünüz gibi ekran rengi bile farklı. Gördüğünüz gibi. Şunu da şöyle yapalım. Parmak izi sonra diyorum. Evet, şimdi telefonu kapattığımız zaman hep beraber göreceğiz. Evet, bizim bu ana menü. Onu U yapmıştım. Gördüğünüz gibi şu anda bunu açtı. Tekrar kapatıyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu da ikinci ekran. Mesela bunları değiştirelim. Mesela mesajı buradan alalım. Şuraya çekiyorum. Burada gördüğünüz gibi sadece iki tane simge var. Bu ikinci alan. Tekrar tuşa bastığınız zaman gösteriyorum. Evet, burada ikinci ekran.
Evet, gördüğünüz gibi bu da bizim birinci alanımız. Burada zaten fotoğraf var ekranda. Gördüğünüz gibi. Buradaki simgeler, dört tane simge var. Arama butonu, mesajlar, Chrome, kamera var. Tekrar kapatıyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu anda bizim ikinci ekran görüyorsunuz. Tamamen birbirinden farklı. Bu arada aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmına yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Bizler KAZĞANLAR İLETİŞİM olarak her zaman sizlere bilgi vermeye çalışacağız. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.